Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsan kendimi çok iyi hissedeceğim. Bugün sizin için Ekim'in 29'u 2024 arkadaşlar, sizin için bir fincan kahve içip ve yorumlama başlayacağız. Siz de o zamana kadar niyetinizi tutana kadar geneldir. Herkes için niyetleniyorum. Her zaman daim olsun. Ne zaman izlersen o günün, o saatin, o dakikanın enerjisi olsun. O zamana kadar siz de abone olmamışsa abone olmayı, zil bildirileri açmayı unutmayınız. Takip etmeyi arkadaşlar, takip edin. Ve şimdi fincanınız tutulmuş, zaten dilekleriniz tutulmuş gibi görünüyor. Ve Allah'ın izniyle bir güzel buradan sanki kocaman görüyorsun bir dinozor var. Bu dinozor yolundan sanki istemiyor senin mutlu olmayı, bir kişidir. Sanki istediğini almayı bir dinozor gibi yolundan duruyor, engeller koyuyor, engeller yapıyor. Bu engellerde kurtulmak için ve artık diyorsun ki ben daha fazla dayanamam. İki tane telefon haberlerim var. Buradan iki haber var ama şimdilikten değil. İleride diyelim 1,5 aya kadar bu güzel haberleri alacaksınız arkadaşlar. Yılan başını çıkarmış ama bu başını çıkarıyor, seni izliyor, sana bir şey yapamaz. Burada bir kuş var, bir kurbanlık vereceksin. Biri kendini çok yalnız hissediyor, buradan görünüyor Allah'ın izniyle. Buradan da yavaş yavaş tırmalıyorsun yukarı çıkmaya. Bir dilek tutmuşsun, dileğiniz umarım olacak. Sıkıntı içine almışsın, bir sürü sıkıntı, sorun yaratıyorsun, görünüyor ve yüz yüze göz göze görüşeceksiniz. Bir kişiyle görüşmeniz var. Bir de biri sanki önünüze gelecek, sizden özür dileyecek. Belki birlikte geçirdiğin biridir, belki sevdiğin biridir, belki çok beklendiğin biridir ve çok güzel haberler alacaksınız. Ve pencereler, kapılar önünüzde açıktır. Beklenen haberler yakın zamandan alacaksın. İçin canın sıkılmış gibi görünüyor. Bu sıkıntıdan çıkacaksın Allah'ın izniyle. Sırtına bir yük almışsın. Bu yükünü böyle sonuna kadar götüreceksin. Bir rahatlama olacak sizden arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Biraz göze nazara gelmişsin gibi bir de bu sıkıntılar bitecek Allah'ın izniyle ve sıkıntılarınız öne çıkmış gibi ve her ikinizin de birbirinizden hoşlandığın gibi bir aşırı bir arzuluyorsun, istiyorsunuz gibi birbirinizin çekim alanında o sizi kendine çekiyor.
Bu kişi güzel konuşmayı biliyor. Konuşma yeteneği bazı ona daha ödül veriyorsun çünkü üçüncü kişilerin varlığı ne kadar sizi rahatsız da etse ağır bassan farkındasınız. Kendinden oldukça eminsin. Aklındaki kişi çok fazla var. Bu yüzden benimsemişsin ve aranızda üçüncü kişilerin varlığı bir sürü daha devam edecek gibi ama ufak tefek etkileri bir zararı görünmüyor. Siz bu kişi için her şeyi göze almışsınız zaten. Ve buradan da sanki ve aklındaki kişi birlikleriniz için ne kadar fark ettirmese de mantık, duygu sanki tutarsız bir durumda. Bu birlikte sürekli sanki uzaklaşması, tam tersini ve yaklaşmasını deniyor. Size karşı duyguları görünüyor. Hakkınızdan olumlu düşünüyor. Anlık gibi fazla. O sizden uzaklaşmış, moralini bozuyor. Önümüzdeki günler size yönlenecek, size gelecek ve çok güzel rahatlama olacak gibi. Ve iki kapınız da açıktır. Ve bir sanki biri bir çiçek alıyor, size ziyaret edecek, size gelecek gibi ya size barışma da olur, özür de olur. Hangisidir artık? Biri size doğru geliyor, sizi ziyaret edecek, size gelecek ve buradan artık hangisidir gibi ve bu size geliyor. <coughs> Canım sanki 5 vade ile bir haber bekliyorsun. Bu haber size gelecek. Belki çoktandır beklemesi gibi. Bir yerden sanki alım satım var. Bir alım satım var. Ve ufak da bir ev yaparsın ya da ev yapıyorsun gibi. Bir eviniz sanki bir satmak ya bir yere taşınmak ya bir değişik gibi bir uzaklara gitmek gibi bir durum var. Bir suyun kenarında seni bütün sıkıntılar sudan gidecek gibi ve rahatlama sizden olacak gibi. Buradan gördüğüm kadar şimdi buradan biri bir karşınızdan düşünüyorsan merak ettin ya böyle tam düşündün beni aradın, değişik gerçekten biz düşündüğümüz şeyi zaten çekiyoruz canım.
Buradan da bugün gerçekten gördüğüm kadar ve hissettiğim kadar bir çaba, bir eylem, bir sanki bu kişiden sıkıntı hala görünüyor, hala duruyor. Sanki bir eşle birlikte sürekli sorun çıkaran, sürekli sıkıntı çıkaran, sürekli size sıkıntı yapan bir yani eşe sahipsiniz. Hiçbir şey ortada yoksa sanki kasten yapılan bir şey var. Yani bu istersen istemezsen huyu öyle. Artık diyorsun kasten yapıyorsun ve kasten yapılan gibi aranızda sorunlar son zamanlar sanki çok büyümüş. Aranızda buzları eritme ve ne kadar eritsen de başarılı olmamışsın gibi karşıdaki kişi daha fazla araya soğutmuş gibi görünüyor. Buradan şansınız yavaş yavaş artacak gibi görünüyor. Yeni bir birlikte kapınızı açılacak, hayatınızda orta vadede biri girecek hayatınızda. Belki çoktandır sorunlar var, kolay kolay gidermeyecek gibi görünüyor. Bu çözüm odaklı değil. Bir sergilesen de gene buzların erinmesi için aranız açıktı, telafi olmuyor, hatalar yapıyor. Sanki böyle biraz sizi karamsar olma, kabuğundan çıkmalısın gibi daha rahat ele. Ve kalbinizin sanki yavaş yavaş rahatlayacak şansınız önümüzdeki günlerden açılacak gibi. Evliliğiniz daha fazla ve düzelme olacak gibi görünüyor. Üçüncü kişilerden etkilenmiş olabilirsin. Yaşadığın bu sorunlarda daha bu etkiler başarılı olmayacak gibi ve daha gene fedakarlıklar olacağı görünüyor. Ve Allah'ın izniyle gene güzel haberler var size. Beklendiğin zaman bir de düğün var. Bu düğün siz de gidersin akrabanın, dostun gibi. Ve bir sanki kırmızı bir abiye giymişsin, bir davete gideceksiniz gibi görünüyor ve gidersiniz. Ve aşk hayatım diyorsun, beni ne bekliyor çok merak ediyorsun gibi kafandan geçiriyorsun gibi duruyor. Biraz su içeyim arkadaşım.
Canım fincanınızdan gördüğüm kadar etrafından böyle bir sıkıntılar görünüyor ama bu sıkıntılar bitiyor. Yakın zamanda uzak yani bir zorlukla biliyorsun bu zorluğa yani baş çıkabileceksin. Bu zorluk artık rahatlayacaksın gibi bir fırsatlar eline düşüyor. Önünüzde çıkacak, hazırlık olmalısın gibi ayrı ayrı bir dönüm noktası olacak. Ve sizden eskiden beri bir kişi yeniden size geliyor gibi bir karmaşık duygularım var, bulutlar önünüzdedir görünüyor. Bu aranızda kopukluk gibi görünüyor. Ve ondan haber almak istiyorsun. Ve buradan da umut, beklenti var. Geri dönmesi, ilişkiniz canlanması gibi görünüyor. Buradan canım sanki her şeyi geçmişinizi bırakmalısın ve buradan artık bir süre sonra biri giriyor. Ve canım artık sanki kimsenin üzerine diyorsun düşmeyeceğim. Bir haber var size geliyor. Bir buradan da sanki beklenen bir zaman gelecek gibi ve sanki ve istediğin sanki elden etmek istiyorsun. Biri yalancıdır ve sen diyorsun ki ve çok tehlikeli biri var. Bu yalancıyı kendine uzak yakın istemiyorsun yakınlarına. Diyorsun çok tehlikelidir. Sen ondan uzak duruyorsun gibi. Ve buradan da bir üzgün biri var, düşünüyor, taşınıyor, ne yapabilir gibi. Ve buradan sanki bir sessizliğe boğulmuş bir erkektir. Ne geliyor, ne gidiyor, ne haber veriyor, ne haber ediyor gibi görünüyor. Ve bu sessizliği bozuyor, bozmuyor düşünüyorsun. Size ciddi bir kırgınlık var. Kendini yarı yolda görüyor ve güvensizlik yaşıyor. Çok gergin, hareketli ve ön yargılar var ve duygularından hangi bir azalma yok ama hala ciddi bir merak ediyor. Sabrına bir son döneme gelmiş gibi bir artış, bir özlem gibi, bir duygusal gibi görünüyor. Tekrarlar toparlanma, tekrar bir mücadele vereceksin gibi bu kişi saf duygularla size geri dönüyor. Hem sizi seviyor hem de sizi düşünüyor, geri size gelmeyi düşünüyor, size gelecekte bu kişi.
Ve buradan gözyaşını tutamıyorsun gibi ve buradan da ve dileklerini tutmuşsun, dileğin tutulmuş gibi bir güzel kısmetleriniz, balıklarınız var. Maddi, manevi. Senin kısmet dönüş yapıyor size. Arkandan iki birlikte iki kişi kim olduklarını biliyorsun. Dedikodunu yapıyorlar, çekiştiriyorlar. Ama öyle berdua etmişsin. Bu da berdualar yakın zamandan tutuyor. Yakın zamanda bunların haberlerini alacaksın gibi çok mutlu olacaksın. Sana yaptıkların ve acısını lime lime çıkaracaksın. Yani bunların bedelini görecek gibi. Yani bir şey sanki yanına bırakır ama yarına bırakmaz gibi görünür gibi. Bir evrak işiniz var. Beş vakitte oluyor. Bir balığınız kapıya gelmiş. Bu da nasiptir. Ve bu nasibin gibi bu işleriniz çözülüyor. Bu kimse arkasında bütün yolların açılıyor. Ne kadar sıkıntın varsa sıkıntılarını birer birer geçiyor ve geçecek gibi. Bir tane dostum var ve güzel yüzlü. Bunun için artık güzel haberler, iyilikler geliyor hayatınıza. Bir şeyler yapıyor, güzel şeyler yapıyor. Diyorsun ki ben sanki benim ölünceye kadar arkadaşımdır biliyorsun. Evle ilgili bir işin var. Ev taşıyorsun ya eşya alıyorsun ya evden eşya çıkıyor gibi ya da bir ayrı eve taşınacaksın gibi. Ama bir eşyalarınız yer değişiklik olabiliyor gene. Bu taşınma olabilir. Bir yere gidebilir. Beklenmeden bir kişiden artık bir duygularını hissetmek için bu kişi senin için çok hayırlı bir kısmet. Senin yaşadığın acıların, sıkıntıların unutturacak size. Çok güzel, çok aydınlık, büyük bir aşk yaşayacaksın canım. Ve şimdi tabağınıza da bakalım.
Arkadaşlar görüyorsun, yarı parçayı attık, yarı kaldı gibi. Bak buradan da gördüğün kadar bir karga var. Bu karga bir gözü evinizden ve sanki gözü sizi bakar ve buradan sürekli sanki sana bakar. Ve acaba ne yiyip ne içiyorsun çok merak ediyorsun. Bir gemi içindesin yalnız. Bir yere gideceksin. Sanki yalnızlık çekiyorsun. Karışık sıkıntı, abartılı işlemler. Böyle sanki geceleri ateş basması, uykusuzluk ve ediyorsun etmiyorsun. Başını yastığa koyuyorsun, her şeyi aklından gelip geçiyor. Bir sürü haberler alacaksın. Mutluluklar görünüyor. İki parça sıkıntım var. Bu sıkıntılar da bitecek. Bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım